Late Night Why.
Hiç rüyanda uçtuğunu gördün mü? Ya da asla ulaşamayacağın o kişiyle yemek yediğini. Her şey mükemmeldir. Tam en güzel yerine gelirsin. Alarm çalar, yastıkta salya izi, elde koca bir hiç. Üstelik çoğumuz sabah kalktığımızda ne gördüğümüzü bile hatırlamayız. Ben hiç rüya görmüyorum diyenlerdenseniz size de bir sürprizim var. Aslında rüya görüyorsunuz ama kayıt tuşuna basmıyorsunuz. Peki o rüyayı dondurup bir dakika ben şu an rüyadayım deyip senaryoyu değiştirebileceğinizi söylesem?
İnisiyatif aktarılma boyunca
Bu gece beynimize ekliyoruz. Konumuz lucid rüya.
Yani vardır bir bildiği.
Önce şu ben rüya görmüyorum efsanesini yıkalım. Herkes rüya görür. Sadece bazı insanların beyni uyanır uyanmaz o veriyi siler. Lucid rüya, yani bilinçli rüya dediğimiz şey aslında beynin mantık merkezini uykunun ortasında devreye sokmaktır. Bu teknikleri uyguladığınızda rüyada olduğunuzu fark edersiniz. Fark ettiğiniz an bilinç açılır, bilinç açılınca hafıza devreye girer. Yani rüyalarınızı hatırlamıyorsanız bile kontrol etmeye başladığınız andan itibaren hatırlamak zorundasınız. Peki bunu niye yapalım? Sadece uçup kaçmak için mi? Tarih boyunca dahi dediğimiz adamlar bunu antrenman sahası olarak kullandı. Christopher Nolan'ın Inception filmini, Salvador Dali'nin Eriyen Saatlerini, hepsi rüyalarından çıkardı. Daha ilginci ise şu, rüyada yeteneklerimizi geliştirebilir miyiz? Bilim buna evet cevabını veriyor. Rüyanızda piyano çaldığınızda veya basketbol antrenmanı yaptığınızda beyninizin nöronları gerçekten yapıyormuş gibi ateşlenir. Yani uyanıkken öğrenmediğiniz o gitar solosunu rüyanızda çalışıp sabah parmaklarınız alışmış şekilde uyanabilirsiniz.
Vardır, vardır bir düzenek.
Uyku sadece dinlenme değil, bir simülasyon odasıdır. Gelelim nasıl kısmına. Size en çalışan 3 tekniği bugün vereceğim. Birinci teknik renk totemi. Bir renk seçelim. Mesela kırmızı. Kırmızı rengini gün içinde gördüğümüz her anda kendimize şunu tekrarlıyoruz. Şu an rüyada mıyım? Bu soru zihnimizde kodlandığı için uyuduğumuzda rüya esnasında herhangi bir kırmızı obje gördüğümüzde zihin bunu refleks haline getirdiği için bilinçaltımız tetiklenecek. Ve objeyi gördüğümüzde şu an rüyada mıyım sorusunu tekrar ettiğiniz anda
Anam çok korktum.
artık rüyanın yönetmeni sizsiniz.
Gün içinde kendinize şunu sorun: Şu an rüyada mıyım? Zihninizde bunu bir refleks haline getirdiğinizde uyku esnasında kırmızı elmayı, kırmızı arabayı, kırmızı elbiseli kadını gördüğünüzde kendinize yine şu an rüyada mıyım sorusunu soracaksınız. Ve bu soruyu duyduğunuz anda zihniniz bilinçaltından bilinç üstüne çıkacak. Artık hafıza devrede, kayıt açık ve o rüyayı hatırlamama şansınız yok. İkinci teknik, rüya günlüğü. Başucumuzda bir defter olsun. Uyanır uyanmaz saçma sapan bile olsa ne hatırlıyorsak bunları yazalım. Beyne bu veriler önemli, bunları silme mesajı vereceğiz. Yani kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya alacağız. Ayrıca yazdıkça rüyanızdaki tekrarlayan motifleri de fark edeceksiniz. Rüyada o motifi görünce ben bunu daha önce defterime not etmiştim, demek ki rüyadayım diyeceksiniz. Renk tekniğinde olduğu gibi yine bilinçaltımız tetiklenecek. Üçüncü son tekniğimiz duş ve hava. Bu teknik biraz hardcore.
Neymiş?
Alarmınızı normal uyanma saatinizden 2 saat öncesine kurun. Uyanın, ılık bir duş alın ve balkona çıkıp serin ve temiz bir hava alın. Beyin uyandık galiba desin ama vücut hala yorgun olsun. 20 dakika sonra tekrar yatağa girin. Vücut hemen uykuya dalar ama zihin o temiz hava sayesinde açık kalır. Lucid rüyaya en hızlı giriş bileti budur. Tabi her süper gücün bir bedeli var. Lucid rüya beynin ve kalbin mesaiye kalması demektir. Normal uykuda dinlenirsiniz ama lucid rüyada heyecanlanırsınız, korkarsınız, koşarsınız, nabız yükselir, beyin glikoz yakar. Ve tabi Türkiye'nin milli korkusu karabasan. Bilimsel adıyla uyku felci. Lucid rüya denemeleri sırasında zihniniz uyanır ama vücut henüz uyanmamıştır. Gözlerinizi açıp tavana bakarsınız ama parmağınızı dahi kıpırdatamazsınız. Beyin bu hareketsizliği panik olarak algılar ve odada gölgeler yaratır. Korkmayın, cin veya peri değil, sadece beyninizin size oynadığı bir oyun. Eğer başınıza gelirse sakin olun ve nefesinize odaklanın. 30 saniye içerisinde normale döneceksiniz. Bu sistemin yeniden başlatılıyor mesajıdır. Riskleri göze alıyorsanız biletiniz hazır. Bu gece deneyelim.
Ay hiç çıkamıyoruz ki. Hep böyle at üstünde. Aslında gidilse bir
Ve eğer başarırsanız rüyada ne yaptığınızı, neyi kontrol ettiğinizi bu videonun altına yorum olarak yazın. Belki o yorumlarda ortak bir rüya evreni kurarız. Algoritmanın rüya aleminde kaybolmamam için beğen tuşuna bir dokunuş, hype tuşu ile de gerçekliğe bir selam gönderebilirsiniz. Sizleri seviyor olacağım YouTube halkı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.